Merhaba arkadaşlar, HomeKoWorld Legend sekizinci ay altıncı bölümümüzdeyiz. Sona yaklaşıyoruz. Yeni duyuru geldi zaten, Content on dört gelecek. Ee, Pazartesi saat üçte birleşim olacak Legend'la. Bu akademide neredeyse sonuna geldik. Son olarak bir toparlama yapacağız. Ee, bankamızda birleştirdim. Yani Char'la birlikte. Toplam bir gen fragmentlerimiz var. Bir onların birleşimini yapacağız. Son çıkan üç beş chest'imiz var. Onları bir toparlarız. Buradan çıkan materyale göre de bir krowaz malzemesi toparlayacağım. Stok yaptık artık. Yani çara atıyorum. Yani çıkan itemleri artı bir olarak. Oradan bir krowaz deneriz. Bir yedi sekiz parça bıraktık. Düzenleyeceğiz. O şekilde chest'imizi toparlarız. Upgrade'ini yaparız. En son olarak da Content on dört'ler zaten artık neler değişecek görürüz. Biz neler yaptık akademi boyunca. Ee, sekiz metre set koymuştuk. Yukarıda üç takalarımız olduğu için burada iki bıraktık. Ee, Bifrost taşlarından vesaire biraz drop topladık. Hani T D bazlı biraz çalışma sürdürdük. Avatar, talisman on bir yaptık yine zaten. Çarı on beş yaptık. yüzde yüze attık. Buradan devam edelim. Gem'den başlayalım direkt. Şöyle yapacağım. Şuradan aynı. Fragmentten. Umarım biraz drop çıkartırız diyeceğim ama şöyle amcam pek ondan yana değil gibi durdu. Materyal lazım bize zaten. Cufumuz eksik. Diğerlerinden neredeyse elli yüz X var. Cuf toparlayabilirsek oradan devam edeceğiz. Şuradan bir şöyle çeşit yapalım. Tek de atıyoruz, pek de bir şey olmuyor. Biraz ondan, biraz bundan, biraz daha bundan. Kırılabilir olanlardan aldık. Biraz da mavi alalım. Bu Şozin amcamız bizi pek sevmiyor gibi ama şöyle yapalım. Biraz daha aşağıda kırayım.
Sıratanları basıldı. dokuz L P P Mitos başmış arkadaş. Herkes artık düzenliyor en son haline. Üstümüz geçiyor zaten sadece akademiye. Ee, beklerimiz V I P, banka, slab pazarlarını tamam siliniyor. Herkes ona göre çarını son halini düzenleyip bırakıyor zaten. Yavaş yavaş o fasla geçtik. Hmm, azaltmam da son gün için kötü. Daha bol verirse bizi mutlu eder. Gider ayak. Birkaç bir şey daha çıkarsak. Şöyle. Evet, bir tık daha var. Ne alalım? Biraz daha bundan. Biraz daha bundan. Devam edelim. Son gün mevzusuna K C'yi bollaştırdık. Tuhaf bir şekilde. İstediğimiz bu. Geçen elli x almıştık. Neredeyse aynı orandan. Bu sefer tam tersi gitti. Materyalimiz az. Yani umduğumuzun altında kaldı. Devam edelim. Alanları da toplayalım. Burada bir şey yok.
Gerisiyle işimiz kalmadı. Kelimeleri toplatırız onları. Kalanı o da yapar. Güzel geçti bizim için akademi. Bakalım yukarıda nasıl bir süreç izleyeceğiz. Geldik iki yüz elliliklere. Enteresan. O kadar da earth element var diye bir çağrıda bulundu resmen. Şu arkadaşı yukarıda al alamamaktan delirdik. Burada da aksine çalışıyor. Ne aldık? iki K K C, otuz dört tane materyal, yirmi dört wax aldık. altı tane earth element, dört tane de kristalimizi çekmişiz buradan. Hani akademi boyunca toplam çıkan kristal sayım sekizdi. Şu an tekte dört tane atması farklı oldu. Bunları da buraya attım fazlalıkları. Nazman tek şey cüf. <laughs> Atmayan tek şey de o. Gerçekten bu konuda biraz bahlıyız. Şuradan devam devam devam. Geldik geldik.
İki tane çuf daha verirse çok güzel olacak. Yoksa deneyemeyeceğiz orayı ama hayırlısı diyorum. Da şöyle yapacağım. Kafa sayfaya atacağım onları da. Buradan devam edeceğiz. Evet, geldik chest kırmıza. Wax'larımızı patlatalım bir. Kitabımızı kapatalım. Aldık yüz K C. dört red pot. Yaklaşık beş tane de kill quest çektik. Gibi bir drop'umuz oldu burada. Şunu keşke doksan yapsaymışız. Güzel olabilirdi. Neyse, ona da bir ayar çekeceğim. Şu Phoenix'leri atayım. Gerisine bakacağız. Geldik buraya. Ben üçlüden bir başlayacağım. ikiden devam. Ben şunu atmasam daha iyi olurdu. Gerçekten. Daha kötü bir şey yani. İyi bir şey değil benim için şu an. Bu tamamına uğraşmak çok daha kanser ediyor bize. Şuradan dokuz x artı bir dual F R aldık. Lego bir aldık. Skeleton sos, sos, Opal, Lil, Plat, Plat ve P gelmiş. Bir X'e Jojo'muz var. Gönderelim şunları. Gelelim mevzunun kısaldığı yere. Öyküyü hızlandıracağız biraz. Burada sert bir upgrade'le.
Geçmedi, geçmedi. Ah be. Geçer diye umdum bir an. Gelmedi. Buraya bir pirev attık. Bir sekiz Nevros bastım sanki. Gelmedi. O zaman Kaos bir yedi verir mi bize? <laughs> Vermedi. O zaman Undef'e de veda abi. Geçti. O zaman tamam. Yandı. İstesek basamayız. Yukarıda da hazır Drakim var zaten. O yüzden burada çok da önemli değil. Belki gelir. Güzel bir şey alırız.
Şöyle yapıyoruz. Bu üçünü koyuyorsunuz. D B B A'dan bir lirayla on beş G B akademide bu malzemeyi e, scroll yapacağını alabiliyorsunuz. Tekrar koyuyorsunuz. Tekrar alıyorsunuz. Koyuyorsunuz falan gibi bir esprisi yok tabii ki. Bu üçünü koyuyorsunuz. Basıyorsunuz. Böyle bir draki veriyor size.